Merhaba sevgili Burç Aynası ailesi ve yepyeni bir haftaya merhaba diyen tüm boğa burçları. 10-10-16 Kasım haftasını kapsayan astrolojik etkilerle dolu bir boğa burcu haftalık yorumuyla karşınızdayım. Ekran başına hoş geldiniz. Eğer hayatınızda istikrarlı adımlar atmak, güvendiğiniz değerlere sahip çıkmak ve değişimlere karşı akıllıca bir duruş sergilemek istiyorsanız kesinlikle doğru yerdesiniz. Bu hafta boğalar için gökyüzünde o kadar özel gelişmeler var ki dinlerken bu sanki benim yaşadığım şey diyeceksiniz. Şimdi kemerlerinizi bağlayın, başlıyoruz. Sevgili boğalar, bu hafta adeta bir denge ve değişim sınavından geçiyorsunuz. Gökyüzü sizden yana ve size şimdi esnek olma zamanı diyor. İlk olarak kariyer ve iş hayatına bakalım. Bu hafta iş hayatınızda beklenmedik bir durum veya ani bir gelişme yaşayabilirsiniz. Pazartesi veya salı günü çalıştığınız projede önemli bir değişiklik veya yeniden yapılanma kararı alınabilir. Bu durum ilk başta sizi rahatsız edebilir. Çünkü boğalar olarak rutini ve istikrarı seversiniz. Ancak endişelenmeyin, bu değişim aslında uzun vadede size yepyeni kapılar açacak. Perşembe günü bir iş arkadaşınızla aranızda gerginlik yaşanabilir. Fikir ayrılıkları büyümeden çözmeye çalışın. Sabırlı ve yapıcı olmanız bu hafta kariyerinizde başarıya ulaşmanızın anahtarı. Hafta sonuna doğru yeni bir eğitim veya beceri geliştirme fırsatı karşınıza çıkabilir, mutlaka değerlendirin. Gelelim aşk ve ilişkilere. Aşk hayatınızda bu hafta duygusal dalgalanmalar yaşayabilirsiniz sevgili boğalar. İlişkisi olanlar için partnerinizle aranızdaki küçük bir tartışma beklenmedik bir anda alevlenebilir. Bu, geçmişten gelen çözülmemiş bir konunun yeniden yüzeye çıkması olabilir. Sakinliğinizi korumaya çalışın ve durumu büyütmeyin. Perşembe akşamı eşiniz veya sevgilinizle yapacağınız bir konuşma, ilişkinizdeki bir pürüzü gidermenize yardımcı olabilir. Bekar boğalar ise bu hafta yeni tanıştıkları birine karşı normalden daha mesafeli olabilirler. Güven duymakta zorlanabilirsiniz. Ancak çarşamba günü beklenmedik bir sosyal ortamda karşınıza çıkan biri tüm ön yargılarınızı yıkabilir. Bu kişiye bir şans vermekte fayda var. Aceleci kararlar almayın ama kalbinizi de tamamen kapatmayın. Şimdi de para ve finans konularına bakalım. Maddi konularda ne oldu şimdi dedirten gelişmelerle karşılaşabilirsiniz. Hafta başında bir ödeme veya gelirde küçük bir gecikme yaşanabilir. Bu durum sizi biraz gerebilir. Ancak bu geçici bir durum. Salı günü beklenmedik bir harcama kalemi ortaya çıkabilir. Aracınızın tamiri, evdeki bir arıza gibi. Hazırlıklı olun ve acil durum fonunuzu gözden geçirin. Uzun süredir ertelediğiniz bir yatırım kararını bu hafta tekrar masaya yatırmak isteyebilirsiniz. Özellikle cuma günü bir emlak veya gayrimenkul ile ilgili bir haber alabilirsiniz. Bu haber size yeni bir finansal fırsat sunabilir. Acele etmeyin, tüm seçenekleri dikkatlice değerlendirin. Peki sağlık ve esenlik nasıl? Bu hafta özellikle boyun ve omuz bölgenizdeki gerginlikler artabilir sevgili boğalar. Bu durumun ana nedeni yaşayacağınız stres ve değişimlere karşı gösterdiğiniz direnç olabilir.
Haftanın ilk günleri sindirim sisteminizle ilgili küçük rahatsızlıklar yaşayabilirsiniz. Beslenmenize dikkat edin. Perşembe günü kendinizi çok yorgun hissedebilirsiniz. Vücudunuz size dur mesajı veriyor, dinlenmeye öncelik verin. Yürüyüşler yapmak, doğada vakit geçirmek veya basit esneme hareketleri hem fiziksel hem de zihinsel olarak rahatlamanıza yardımcı olacaktır. Hafta sonu bir masaj veya spa keyfi tüm haftanın yorgunluğunu üzerinizden atmanızı sağlayabilir. Ve haftanın uyarısı ile önerisi. Sevgili boğalar, bu hafta sizin için en büyük ders, değişime direnmek yerine onu kucaklamak. Unutmayın, bazı değişimler ilk başta zorlayıcı görünse de aslında sizi daha iyi bir yere taşır. Özellikle çarşamba günü alacağınız bir telefon veya mesaj, bakış açınızı tamamen değiştirebilir. Sabırlı olun, esnek olun ve kendinize güvenin. Bu hafta, sabrım sınanıyor ama karşılığını alacağım cümlesini sıkça kurabilirsiniz. İşte sevgili boğalar, 10-16 Kasım haftasının sizler için astrolojik haritası bu şekildeydi. Umarım bu bilgiler ışığında harika bir hafta geçirirsiniz. Unutmayın, yıldızlar bize yol gösterir ama hayatınızın direksiyonu her zaman sizin elinizdedir. Bu video hakkındaki yorumlarınızı, tam benden bahsediyor dediğiniz anları veya yaşadığınız deneyimleri benimle paylaşmayı unutmayın. Yorumlarınız benim için çok değerli. Videoyu beğendiyseniz bir beğen tuşuna basmayı ve hala abone değilseniz kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın. Bildirim zilini de açarak bir sonraki haftanın burç yorumunu kaçırmayın. Gelecek hafta yeni bir burç yorumuyla tekrar görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.